Değerli arkadaşlar merhaba. Bilge Nesiller kanalıma hoş geldiniz. EKYS 2023 İnkılap Tarihi Deneme 8'de karşınızdayım. Yaptığım çalışmanın sizlere katkı sunmasını diliyorum değerli arkadaşlarım. Soru 1. 1. Londra Konferansı'nın toplanması. 2. Halifeliğin kaldırılması. 3. Fransa ile Ankara Antlaşması'nın imzalanması. 4. Tekalifi Milliye emirlerinin yayımlanması. Yukarıda verilen olayların kronolojik sıralaması hangi seçenekte doğru olarak verilmiştir? A. 1 2 3 4, B 1 3 4 2, C 1 4 3 2, D 2 1 4 3, E 4 3 2 1. Birinci sorunun cevabı C seçeneğidir. 1 4 3 2'dir değerli arkadaşlar. Londra Konferansı 1. İnönü Savaşı sonrası 21 Şubat 1921 tarihinde toplanmıştır. Tekalifi Milli Emirleri Sakarya Meydan Muharebesi öncesi 7-8 Ağustos 1921 tarihinde Mustafa Kemal tarafından yayımlanmıştır. Fransa ile Ankara Antlaşması Sakarya Zaferi sonrası 20 Ekim 1921 tarihinde imzalanmıştır. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin 3 Mart 1924 tarihinde çıkardığı kanunla halifelik kaldırılmıştır. Buna göre sorumuzun doğru cevabı 1-4-3-2 olacaktır. Soru 2. Aşağıda verilen eserlerden hangisi Mustafa Kemal Atatürk'e ait değildir? A. Cumalı Ordugahı, B. Türk'ün Ateşle İmtihanı, C. Vatandaş için Medeni Bilgiler, D. Zabıt ve Kumandan ile Hasbihal, E. Nutuk. İkinci sorunun cevabı B seçeneğidir. Türk'ün Ateşle İmtihanı'dır. Cumali Ordugahı, Vatandaş için Medeni Bilgiler, Zabit ve Kumandan ile Hasbihal, Nutuk adlı eserler Mustafa Kemal Atatürk'e aittir. Türk'ün Ateşle İmtihanı adlı eserin yazarı Halide Edip Adıvar'dır. Soru 3. 1. Halk evleri, 2. Yabancı okullar, 3. Millet mektepleri, 4. Devlet okulları. Yukarıda verilenlerden hangileri 3 Mart 1924 tarihinde kabul edilen Tevhid-i Tedrisat Kanunu Öğretim Birliği Yasası kapsamında denetim altına alınan kurumlar arasında yer alır? A 1 ve 2, B 1 ve 3, C 2 ve 3, D 2 ve 4, E 1, 3 ve 4. Üçüncü sorunun cevabı D seçeneğidir. 2 ve 4'tür.
Tevhid-i Tedrisat Kanunu Türkiye Büyük Millet Meclisi tarafından 3 Mart 1924 tarihinde kabul edilen ve ülkedeki bütün eğitim kurumlarının maarif vekaletine bağlanmasını öngören yasadır değerli arkadaşlar. Bu yasa öğretimin birleştirilmesi yasası olarak da bilinmektedir. Bu yasa ile ülkedeki devlet okulları ile yabancı okullar maarif vekaletine yani Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlanmıştır. 1 ve 3 numaralı seçeneklerde yer alan kurumlar bu yasadan sonra ortaya çıkmıştır değerli arkadaşlar. Halk evleri 1932 yılında, Millet Mektepleri de 1929 yılında yeni Türk harflerini halka öğretmek amacıyla açılmıştır. Bu sebeple sorumuzun doğru cevabı yabancı okullar ve devlet okulları olacaktır. Soru 4. Mustafa Kemal Atatürk'ün milli servetin dağıtımında daha mükemmel bir adalet ve emek sarf edenlerin daha yüksek refaha ulaşması milli birliğin muhafazası için şarttır sözü aşağıda verilen Atatürk ilkelerinden hangisiyle doğrudan ilgilidir? A. İnkılapçılık, B. Milliyetçilik, C. Cumhuriyetçilik, D. Laiklik, E. Halkçılık. Dördüncü sorunun cevabı E seçeneğidir. Halkçılıktır. Her yurttaşın devlet organları önünde eşit muamele görmesi konusunda alınan önlemler halkçılık ilkesini destekler niteliktedir. Halkçılık ilkesi ulusal egemenliği ön planda tutar ve demokrasiyi benimser. Devlet vatandaşın refah ve mutluluğunu amaçlar. Vatandaşlar arasında iş bölümü ve dayanışmayı öngörür. Ulusun devlet hizmetlerinden eşit bir şekilde yararlanmasını sağlar. Atatürk'ün halkçılık ilkesinden anlaşılan toplumda hiçbir zümreye, kimseye ya da herhangi bir sınıfa ayrıcalık tanınmamasıdır. Herkes kanun önünde eşittir. Halkçılık ilkesine göre hiçbir kimse başkalarına karşı din, dil, ırk, mezhep veya ekonomik açıdan üstünlük sağlayamaz. Atatürk'ün soru kökünde verilen sözü doğrudan halkçılık ilkesiyle ilgilidir. Soru 5. Kurtuluş Savaşı yıllarında oluşturulan Kuvayi Milliye Birlikleri ile ilgili olarak 1. Gücünü saltanat ve halifelik makamından almıştır. 2. Düzensiz bir yapıya sahiptir. 3. Silahlı mücadele göstermişlerdir. Yukarıda yer alan bilgilerden hangisi ya da hangileri doğrudur? A. Yalnız 2, B. 1 ve 2, C. 1 ve 3, D. 2 ve 3, E. 1, 2 ve 3. Beşinci sorunun cevabı D seçeneğidir. 2 ve 3'tür. Kuvayi Milliye Kurtuluş Savaşı sırasında halk tarafından gönüllü olarak oluşturulan bölgesel direniş kuvvetlerinin genel adıdır. Kuvayi Milliye Birlikleri düzensiz birliklerdir. Silahlı mücadelede bulunmuşlardır. Bu sebeple 2 ve 3. öncüller doğrudur. Ancak birinci öncül Gücünü saltanat ve halifelik makamından almıştır bilgisi yanlış bir bilgidir değerli arkadaşlar. Tam aksine vatanın kurtuluşu için halk tarafından oluşturulan gönüllü bölgesel direniş kuvvetleri Kuvayi Milliye Birlikleri ismiyle adlandırılmıştır. Soru 6. 1925 yılında Şeyh Said isyanının yaşanması aşağıda verilen meselelerden hangisinin Türk Devleti'nin aleyhine olacak şekilde çözümlenmesine neden olmuştur? A. Musul, B. Dış borçlar, C. Kapitülasyonlar, D. Yabancı okullar, E. Boğazlar. Altıncı sorunun cevabı A seçeneğidir, Musul'dur. Şeyh Said ayaklanması İngiltere'nin Musul tezini güçlendirmiş, İngiltere'ye yaramıştır. Ayaklanma bastırıldıktan sonra Milletler Cemiyeti Meclisi 16 Aralık 1925 tarihinde Musul konusunda İngiltere'nin isteği doğrultusunda bir karar almıştır. Yani Musul vilayetinin Irak'a bırakılmasına karar verilmiştir. Soru 7. 1. Yunanlılar taarruzdan savunmaya geçmiştir. 2. İtilaf devletleri tarafından Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne ateşkes teklif edilmiştir. 3. Türk ordusu savunma durumundan taarruz durumuna geçmiştir. Yukarıda verilen gelişmeler aşağıda verilen savaşlardan hangisinin sonucudur? A. 1. İnönü Savaşı, B. Büyük Taarruz, C. Sakarya Meydan Muharebesi, D. 2. İnönü Savaşı, E. Kütahya Eskişehir Muharebeleri. 7. sorunun cevabı Sakarya Meydan Muharebesi'dir. Sakarya Meydan Muharebesi sonucunda Türk ordusu yüzyıllardan beri ilk defa savunma durumundan taarruz durumuna geçmiştir. Türk ordusunun 1683'ten beri süregelen gerileyişi durmuş, ordumuz saldırı durumuna geçmiştir. Yunan ordusunun işgal gücü de kırılmıştır. Yunan ordusu bu savaştan sonra işgal ettiği yerleri savunma durumuna geçmiştir. İtilaf devletleri Yunanların toparlanmalarını sağlayabilmek amacıyla Türk ve Yunan taraflarına barış önerisi teklifiyle gelmiştir. Öncüllerde verilen gelişmelerin hepsi Sakarya Meydan Muharebesi sonrası yaşanmıştır. Soru 8. Milli Mücadele döneminde 1. Reddi İlhak Cemiyeti, 2. Wilson Prensipleri Cemiyeti, 3. Kilikyalılar Cemiyeti. Yukarıda verilenlerden hangisi ya da hangileri milli varlığa yararlı cemiyetler arasında yer alır? A. Yalnız 3, B. 1 ve 2, C. 1 ve 3, D. 2 ve 3, E. 1, 2 ve 3.
8. sorunun cevabı C seçeneğidir. 1 ve 3'tür. Reddi İlhak Cemiyeti İzmir'in işgali üzerine kurulmuş bir milli cemiyettir. Kilikyalılar Cemiyeti de Kilikya yani Çukurova bölgesinin Fransızlar ve Ermeniler tarafından işgal edilmesine karşı mücadele göstermek amacıyla kurulmuş milli varlığa yararlı bir cemiyettir. Wilson Prensipleri Cemiyeti ise 1. Dünya Savaşı'nın sona ermesinden sonra yabancı işgaline uğrayan Anadolu'daki egemenlik sorununa Wilson ilkeleri doğrultusunda bir çözüm bulmayı amaçlayan bir cemiyettir. Bu cemiyet milli varlığa düşman cemiyetler arasında yer almaktadır. Değerli arkadaşlar, EKYS 2023 İnkılap Tarihi 8. deneme soru çözümü burada sona erdi. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki deneme soru çözümünde görüşmek üzere. Hoşça kalınız, esen kalınız.